Selamun Aleyküm. Tabi Yavuz Sultan Selim'i böyle bir iki dakikayla veya 5 dakikayla anlatmak mümkün değil. Ben kısaca özet geçtim. Mercidabık Savaşı'ndan sonra Şam'a gidiyor. Şam'da hutbe veriliyor. Hutbede İmam Hakimil Haremeyn Şerifeyn diyor. Orada itiraz ediyor. Hayır diyor. Ben Hadimi Haremeyn Şerifeyn, yani oranın hizmetçisiyim. Ben hakimi değilim anlamında. Şam'da da Muhiddin Arabi'yi anlıyor orada. Mezarını buluyor. Muhiddin Arabi tabii ki o zamanın hükümeti tarafından idam edilmişti. Çünkü hutbesinde sizin dininiz benim ayaklarım altındadır demişti. Bunu kimse anlamamış. Yani küfür saydılar. Onu idam ettiler. Yavuz Sultan Selim o söylediği yeri kazın diyor. Kazdıklarında tabii küp küp altınlar çıkıyor. Dinim dediği paradır yani orada. Ondan sonra mezarını buluyor. Tabii Muhiddin Arabi şöyle bir şey de diyor. Ben ne zaman sin, şin harfine girecek o zaman ben anlaşılacağım diye. Tabii Selim Şam'a giriyor. O ondan sonra işte Muhiddin Arabi'nin ne demek olduğunu anlıyor. Ve gereken tabii türbesi yapılıyor Şam'da. Ondan sonra tabii Mısır'a gidiyor. Dediğimiz gibi Ridaniye Savaşı'ndan sonra Memlüklere son veriyor. Orada göstermelik bir Abbasi halifesi var. Abbasi halifesinden artık kimi böyle törenle alındı diyor, kimi yok. Tabii ki orada Abbasi halifesinin pek bir şeyi yoktu, yani sözü yoktu. Memlükler biliyorsunuz, Memlükler kendini köleydiler. Ondan sonra hakim oldular. Derken bir halifeye ihtiyacı vardı. O da Bağdat'tan kaçan bir tanesi ben Abbasi soyundanım dedi. O zaman onu tuttular, işte halife yaptılar. Böylece tüm İslam aleminin halifesi Mısır'dan diye söyleniyordu. Tabi Osmanlı'nın Mısır'ı da fethinden sonra halifelik Yavuz Sultan Selim'e geçmiş oldu. Allah rahmet eylesin.